Burası Sivas'ın Ulaş ilçesine 5 kilometre uzaklıkta bulunan Kellah Gölü. Kellah Gölü'nün bir kısmı artan sıcaklıklar nedeniyle kurudu. Gölün kurumayan noktasında kalp şeklini andıran bir görüntü ortaya çıktı. Göçmen kuşlara ev sahipliği yapan göl sıcaklıklara dayanamayıp buharlaştı. Gölün kuruyan kısmında gölden geriye sadece tuz tabakası kaldı. Vatandaşlar doğaya sahip çıkıp korunması gerektiğini belirtti.
Hoyratça kullanıyoruz bütün sularımızı. Hele hele göllerimizi atıyoruz bir hortum, takıyoruz bir motor, gönderiyoruz şeylere. Halbuki onları koruma altına almamız lazım. Göller bizim tabiat güzelliklerimiz.